Tabii ki
Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak konuşuyoruz.
evet, evet.
Biz sizin oradaki iradenizi önemsiyoruz.
Tabii.
O yüzden size sinerji oluşturacak politikalarda biz de olalım diyoruz. Genel başkanımız da böyle düşünüyor. Onun konuşmalarından alıntı yapıp ben konuşuyorum.
Ee, bu aralar yoğun bir e, geliş gidiş var Kıbrıs'a. Türkiye'den güzel bir trafik var. Belki daha önce yapılması gerekirdi.
Haklısınız.
Ee, çünkü e, sanki Kıbrıs farklı e, düşünceler içerisinde olan bir ülke gibi algılandı ama öyle bir şey yok. Tamamen yani Türkiye'siz bir Kıbrıs düşünülemiyor orada. Olamaz da. İmkansız. Artık Türkiye'de e, tabii ki e, bilmiyorum bu vakitten sonra kırk yedi yıl oldu, kırk sekiz yıl oldu. E, uluslararası anlaşmalar konusunda herhangi bir adım ya da herhangi bir ilerleme kaydedilemedi. E, tabii ki e, bizlere gelecek olursa belediyeler olarak e, bir tek şeyi bizlere getirebilirseniz bizi kurtarırsınız.
Ne getireceğiz?
Türkiye'deki belediyelerde olan yetkileri bizlere taşıyabilirseniz o zaman <laughs> o zaman e, bizler de kendi ayaklarımız üzerinde durabiliyoruz. Çünkü biz belediyelerin en büyük sıkıntısı maalesef ki her konuda merkezi hükümetlere bağlı olmamızdır.
Şimdi biz tabii size hazır seferler için hazırlık yaptık. Her şeyi bitirdik. Yarın muhtemelen gezeceksiniz burayı. Hazırlık, oradaki bütün bina, güvenlik, her şeyini ee, pasaport kontrol kısmı falan bitirdik. Resmi izinleri bekliyoruz. İnşallah o da hızlı biterse bu yıl yaz başlatırız. İlk seferi bakarsınız Kasım ayından önce geliriz diye geldiler. İşte oradan bize gidip geldiler Lübnan'dan falan. Mühim olan Türk bayrağının dolanması ve bizi birbirine yaklaştıracak bir aracın olması.
Evet.
Evet.
Diye bakamadım. Tamam. Nereden?